Merhaba, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Elif'in Mutfağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim katları tel tel ayrılan, tadı damağınızda kalacak, mayasız çok güzel bir katmer tarifi. Bu tarif en sevdiğiniz katmer tarifi olacak. Tarifte göreceksiniz hem yapılışı hem de malzemeleriyle oldukça pratik. Katmerin detaylı yapılışı ve püf noktaları için tarifi sonuna kadar izleyin lütfen. Öncelikle uygun bir kaba oda sıcaklığında 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Daha sonra 2 çay kaşığı toz şeker, 2 çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ve karışımı spatula yardımıyla şeker ve tuz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karışımın içerisine yavaş yavaş 4 su bardağı elenmiş un ilave edeceğim ve daha sonra spatula yardımıyla hamuru toparlayıp elle yoğurma işlemine geçeceğim. Hamurum kıvam alıncaya kadar güzelce yoğurmaya devam edeceğim. Ele yapışıyor gibi olan fakat ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Görüyorsunuz hamur ele yapışıyor gibi fakat ele de yapışmıyor. Yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. Elinize aldığınızda bile bezelere ayırırken kendiliğinden böyle hamurun açıldığını göreceksiniz. Hamurumun yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine bir bezle kapatıyorum ve yaklaşık 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Katmerin arasına sürmek için yarım çay bardağı sıvı yağ ve 150 gram tereyağı kullanacağım. Tereyağını ocakta eritiyorum. Hamur dinlendi. Hamur dinlendikten sonra tezgaha alıp unlayarak bir dakika daha yoğuruyorum. Hamuru iki ayrı parçaya ayırıyorum ve dörder bezeye ayırıp toplamda 8 tane beze elde ediyorum. Dilerseniz daha küçük bezelere ayırıp 10 tane katmer de çıkarabilirsiniz.
Bezelerin nasıl güzel olduğunu görüyorsunuz. Bezeleri ayırdıktan sonra üzerlerine hafif un serpiştiriyorum ve hava almayacak şekilde kapatıp bir 15 dakika daha bezeleri bekletiyorum. Bezelerim dinlendikten sonra tarifte gördüğünüz şekilde tek tek hamurları açıyorum ve arasına tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürmüş olduğum bezeleri de kenara alıp diğerlerini açıncaya kadar dinlendiriyorum. Hamurun ne kadar yumuşak ve güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Elime aldığımda bezeler kendiliğinden açılmaya başlıyor. Hamuru açtıktan sonra arasına tereyağı sürüp her tarafı yağlanacak şekilde tarifte gördüğünüz gibi katlıyorum.
Katmerleri pişirmeye almadan önce merdane ile bastırmadan hafifçe 1-2 sağlı sollu açıyorum ve pişirmeye öyle alıyorum. Katmerleri pişireceğim tavayı ocağa alıp yüksek ateşte önceden ısıtıyorum. Katmerleri de yüksek ateşte önlü arkalı kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Dilerseniz iki tava kullanıp daha kısa sürede bitirebilirsiniz. Hamurun çok güzel olduğu belli oluyor. Katmerler böyle hemen puf puf kabarmaya başladı.
Pişen katmerleri kağıt havlu serili servis tabağına alıyorum. En başta söylediğim gibi görüyorsunuz, katmerler birbirinden tel tel ayrılıyor. Hamuru, lezzeti, kıvamı gerçekten tam yerinde, enfes bir lezzet oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun.
Daha fazla pratik yemek videoları için tarifleri beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha güzel tariflerle buluşmak dileğiyle.